Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir üniteye geçiyoruz. Optik. Bu dersimizde de yardımcı kitabımızla beraber kaldığımız yerden devam edeceğiz ve gölge, yansıma, aydınlanma konusunu işleyerek birlikte çözümlü sorular yapacağız. Öncelikle bir takım terimsel kavramlara göz atalım. Işık kaynağı, ışık yayan cisimlere verilen addır. Ve biz bu ünitede noktasal ve küresel ışık kaynaklarını kullanacağız. Işın, ışık kaynağından çıkan ışık çizgisidir ve doğrusal bir yörünge izler. Saydam cisim, ışığı tamamıyla yansıtan cisimdir. Saydam cisme örnek verecek olursak cam, naylon, gözlük camı, su gibi maddeleri örnek verebiliriz. Saydam olmayan cisimler ise ışığı tam olarak geçirmeyen maddelerdir. Taş, toprak, kağıt, mukavva gibi maddeleri örnek verebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gölge olayını inceleyelim. Noktasal bir ışık kaynağı önüne konulan saydam olmayan maddeye çarpan ışık engelden geçemez. Bu durumda şekildeki gibi hiç ışık almayan bir bölge oluşur. Buna tam gölge adını veriyoruz. İki noktasal ışık kaynağı saydam olmayan cismin önüne konulduğu zaman her iki kaynağın da aydınlatamadığı bölgeye tam gölge denir. Bir kaynaktan alıp ışık alıp diğerinden ışık alamayan bölgeye de yarı gölge adı verilir arkadaşlar. Şimdi K1 ve K2 kaynağından çıkan ışınları inceleyelim. Önce K1 kaynağından çıkan kırmızı kesikli ışınları inceleyelim. Ve K2 kaynağından çıkan engeli teğet geçen yeşil kesikli ışınları gördük. Arkadaşlar, şimdi gördüğümüz gibi burası K1'in aydınlatıp K2'nin aydınlatamadığı bölge, yani yarı bölge alanıdır. Küresel kaynak önüne saydam olmayan cisim konulduğu zaman kaynaktan çıkıp engeli teğet geçen ışınlar şekildeki gibi tam gölge ve yarı gölge alanı oluşturuyorlar. Bunu yaparken küresel kaynağın üst kısmı ve alt kısmını ayrı ayrı iki kaynak gibi düşünebiliriz. Yani daha kolaylaştırmak için. Mesela şurada deriz ki kaynak 1 var. Burada deriz ki kaynak 2 var arkadaşlar.
1 numaralı kaynak, 2 numaralı kaynak. Şurayı biraz daha belirginleştirelim. Işınların üstünden ve altından olacak şekilde, pardon, engelin altından ve üstünden olacak şekilde arkadaşlar ışınları gönderelim. Önce birinci kaynaktan gönderelim ışınları. Gördüğünüz gibi oku izleyelim. Sonra ikinci kaynaktan gönderelim. Engelin üst ve alt kısmından teğet geçecek şekilde. Şimdi bakın arkadaşlar, her iki kaynağın aydınlatamadığı olan şu bölgeye tam gölge adını veriyoruz ve birinin aydınlatıp diğerinin aydınlatamadığı bölgeye de yarı gölge adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi yansıma konusuna geçelim. Burada bir düzlem ayna görüyorsunuz. Bu da düzlem aynanın normali. Yani şu kesikli çizgiyle, kırmızı kesikli çizgiyle gösterilen düzlem aynanın normali. Yani düzlem ayna ile <clears throat> 90 derece açı yapıyor normali. I ışını düzlem aynaya gönderilen ışın. I üssü ışını ise düzlem aynadan yansıyan ışın arkadaşlar. Alfa gelen ışının normalle yaptığı açı, buradaki teta da yansıyan ışının normalle yaptığı açı. Arkadaşlar, düzlem aynada dikkat etmemiz gereken en önemli kural şudur ki, gelme açısı yansıma açısına eşittir. Yani eğer biz buraya alfa diyorsak buraya da alfa deriz arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak da düzlem aynaya dik gönderilen ışın kendi üzerinden geri yansır. Arkadaşlar, I ışınının düzlem ayna üzerindeki yansımasını başka bir yöntemle de yapabiliriz. I ışınının herhangi bir noktasında aynaya olan uzaklıktaki simetrisini alalım. Şu noktanın aynaya eşit uzaklıkta olan simetrisini alalım. I ışınının aynaya dokunduğu noktayı bulalım. Şu nokta. Bu nokta ile uzantı oluşturacak şekilde bir ışın çizelim.
Öyle ki bu ışın aynanın simetrisinden geliyormuş gibi yansır ki bu yansıyan ışınımızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yansıyan ışını bu şekilde oluşturabiliriz arkadaşlar. Hangi yöntem sizin için kolaysa lütfen onu kullanın. Şimdi arkadaşlar gelelim çözümlü sorulara. Önce birinci sorudan başlayalım. Bir perdenin önüne noktasal K1, K2 ışık kaynakları ve bir top şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perde üzerinde oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisine benzer diyor. Arkadaşlar K1 ve K2 kaynakları ve bir de engelimiz var. K1 ve K2 kaynaklarından topun altına ve üstüne teğet ışınlar çizeceğim ben. Çizelim arkadaşlar. Önce K1'den çizelim. Bir de altına çizelim. <clears throat> Evet. Şimdi K2 kaynağından çizelim. Bir de topun altına teğet çizelim. Şu bölgeyi de uzatabiliriz aslında. Şöyle. Şu bölgeyi de uzatabiliriz. <clears throat> Arkadaşlar, şu gördüğümüz bölge her iki kaynaktan ışık almayan bir bölge. Yani şu gördüğümüz bölge her iki kaynaktan ışık almayan bir. Aslında burası yuvarlak ama sığdırmak için elips şeklinde yaptık. Biraz bu şekilde biraz zor oluyor. Evet. Şu dışta kalan bölge ise bir kaynaktan ışık alıp diğerinden almayan bölge.
Şimdi şekle baktığımız zaman, şıklara baktığımız zaman hangi şıkta görüyoruz bu cevabı? A şıkkında. Şimdi kitabımızın bir de çözümüne bakalım. Evet, daha düzgün bir şekil çizilmiş tabii ki de. Gördüğünüz gibi tam gölge ve yarı gölgeler oluşturulmuş. Evet, cevabımız A şıkkıdır. Sanırım bu soruyu gayet güzel anladınız. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuzu okuyalım. Küresel ışık kaynağının önüne bir top şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre O noktasından bakan gözlemci ışık kaynağını nasıl görür? Arkadaşlar bu soruyu gözlemcinin baktığı O noktasından engelin alt ve üst noktalarına ışınlar göndermek vasıtasıyla engelin oluşturduğu gölgenin sınırlarını belirleyerek çözeceğiz. Bakalım, gönderelim ışınlarımızı. Önce engelin üst noktasına teğet, sonra alt noktasına teğet bir ışın gönderelim. Ve arkadaşlar şu bölgede tam gölge oluşacak bildiğiniz gibi. Onu da çizelim. Şöyle bir yuvarlak. Elle anca bu şekilde çizilebiliyor. Evet. Şimdi bu şekli seçeneklerde aradığımız zaman arkadaşlar bu değil. Evet, B şıkkının olmadığını, C şıkkının olmadığını, D şıkkının olmadığını görüyoruz. Çünkü taşması gerekiyor bu gölgenin. Ve sadece E şıkkında var arkadaşlar. E şıkkını işaretliyoruz. Evet. Bu da kitabımızın çözümü. Tabii geometrik şekilleri çok daha düzgün çizmiş. Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuza gelelim ve sorumuzu okuyalım. P kutusunda bulunan aynaya gönderilen I ışık ışını I üssü doğrultusunda yansıyor. Buna göre ışının aynaya gelme açısı kaç derecedir? Arkadaşlar biz bu soruyu çözerken geometri bilgimizden faydalanacağız. Gelen I ışını P kutusunun tabanına paraleldir. Dolayısıyla ben I ışınını kutunun kırmızıyla çizilmiş taban kısmından geliyormuşçasına görebilirim. Hatta bunu çizelim arkadaşlar. Evet, şöyle.
Bir I ışınını ne yapıyoruz? Aşağıya taşıyoruz. Gördüğünüz gibi. O zaman gelen ve yansıyan ışın arasında 70 derece olduğunu görüyorum ben. Düz aynada gelme açısının yansıma açısına eşit olduğunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? O halde yansıyan ve gelen açının toplamı 70 derecedir. Ve benim aynamda burada şöyle bir şekil oluşturacaktır arkadaşlar. Ben bunu burada görüntülüyorum ama bu şekil burada olacaktır. Ve 70 dereceye biz ne dedik? Hem gelme hem yansıyan açının toplamıdır dedik. Şimdi tam bunun normalini çizdiğimiz zaman şurası alfa açısıysa burası da alfa açısıdır ve 2 alfaya ben eşittir 70 derece dersem arkadaşlar alfanın 35 derece olduğunu bulabilirim. Arkadaşlar kitabın çözümüne bakalım bir de. Burada gördüğünüz gibi şu iki açı yöndeş açılardır. Aynen hani taşımadan yapmış. Ama bunu burada görmemiz zor olabilir belki. Bu şekilde de soruyu çözebiliriz. Hangi yöntemi benimseyeceğiniz ve devam edeceğiniz size kalmış bir şey. Arkadaşlar dersimiz burada sonlanıyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.